İlk Müslüman Türk devletlerinde bilimsel çalışmalara önem verilmiştir yargısını durumlarından hangilerinin güçlendirdiği savunulabilir? Medreselerde dini bilimlerin yanında pozitif bilimlerin okutulması arkadaşlar tabii ki bilimsel çalışmalara önem verildiğinin bir göstergesidir. Yabancı bilim adamlarının medreselerde ders vermesine izin verilmesi yine arkadaşlar bilimsel çalışmalara önem verildiğinin bir göstergesi. Yani yabancı bilim insanlarının illa Müslüman olmasını beklemiyorlar e, ya da ırk olarak e, Türk kökenli olmasını beklemiyorlar. Sadece bilim için bunu yapıyorlar. Dolayısıyla bu durum tabii ki yine bilimsel çalışmalara önem verildiğini gösterir. Çok uluslu toplumsal yapının bulunması ise bilimsel çalışmalarla alakalı bir öncül değil arkadaşlar bu. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Buna göre bu devletlerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Türk İslam devletlerinden Karahanlılar ilk kez ribat adını verdikleri kervansaraylar yapmışlardır. Büyük Selçuklular kervansarayları yaygınlaştırmışlardır. Peki arkadaşlar bakalım. Siyasi birliği sağlamışlardır. Bu durumun siyasi birlikle bir alakası var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Kervansaraylar e, ticaret yapan insanların konaklamak için e, bulunduğu otel tarzı yerlerdi. Bu durumun siyasi birlikle hiçbir alakası yoktur. Ticarete önem vermektedirler diyebilir miyiz? Tabii ki. Çünkü ticarete önem veriyorlar ki bu şekilde kervansaraylar yapıyorlar. E, kervansarayların varlığı tüccarların o bölgelerden geçmelerine sebebiyet verecektir arkadaşlar. Çünkü rahat rahat hayvanlarını dinlendirebilecekler, kendileri dinlenebileceklerdir. Bu sebeple ikinci öncül tabii ki doğru. Saltanat usulüyle yönetilmektedirler. Bununla alakalı bir şeyden bahsedilmiş mi? Hayır. Burada sadece kervansaraylardan bahsedilmiş. Bu yüzden doğru cevabımız yalnız iki yani B şıkkı olacaktır. Bu durumun sonuçlarından hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir? Türk İslam devletlerinde yönetim babadan oğula geçen saltanat şeklindeydi. Arkadaşlar bu durum tabii ki taht kavgalarının yaşanmasına sebebiyet verecektir. Çünkü babadan oğula geçtiği için tahtın tüm varisleri tahta geçmek isteyecekler ve bunun için mücadele edeceklerdir. Merkeziyetçiliğin güçlenmesine katkı sağlamaz. E, aksine taht kavgalarının e, oluşmasıyla birlikte yıkılan devletler de olmuştur arkadaşlar. Farklı hanedanların başa geçmesi gibi bir durumda söz konusu değil. Sadece kutlu olan hanedan inanışa göre geçebiliyor tahta. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız bir yani A şıkkı olacaktır.
Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Türk milli kültürünün yanında İslam dininin büyük önemi ve etkisi ile Türkler mütecanis, birlikçi bir millet haline gelmiştir. Tarih boyunca Türkler kendi içlerindeki mücadele ve çatışmaları ortadan kaldırdıkça, birlik ve beraberliklerini sağladıkça güçleri de çok artmıştır, ülkeleri yükselmiştir. Peki arkadaşlar, Türk İslam sentezinin ortaya çıktığını ifade edebilir miyiz? Elbette İslam dininin de etkisiyle bu hale gelmiştir diyor çünkü. İslamiyet'in kabulünün Türkleri olumlu yönde etkilediğinden bahsediyor elbette. Türklerin gelişmeye müsait bir topluluk olduğu, tabii ki zaman içerisinde kendi içlerindeki mücadeleleri bir kenara bıraktıklarında oldukça güçlü bir devlet haline geldiklerini ifade etmiş. Türk devletlerinin teşkilat bakımından birbirine örnek aldı. Arkadaşlar yukarıda böyle bir, bir durumdan bahsediliyor mu? Bahsedilmiyor değil mi? Sadece İslam dini ve Türk milli kültürünün sentezinden bahsediliyor. Türklerde birlik ve beraberliğin önemli bir yere sahip olduğu da tabii ki ifade edilmiş. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. İlk Türk İslam devletlerinde hükümdarların kendi ad ve lakaplarının yazılı olduğu süslemeli özel giysilere verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar buna tiraz adı verilmiştir. İlk Türk İslam devletlerinde hükümdarlar e, kendi ad ve lakaplarının olduğu süslemeli e, tarzda özel giysiler giyiyorlardı. E, cevabımız bu yüzden A şıkkı olacaktır. Buna göre yargılarından hangileri söylenebilir? Karahanlılarda İslamiyet'in kabulüyle konar göçer yaşam tarzı yerini yerleşik toplum düzenine, sözlü kültür ise yazılı kültüre bırakmaya başlamıştır. Peki arkadaşlar, İslamiyet'in kabulü Türklerin toplumsal hayatında önemli değişimler meydana getirmiş mi o zaman? Getirmiş değil mi? Yaşam tarzları bile değişmiş, dolayısıyla doğru. Türk kültürünün devamlılığının sağlanmasına ortam oluşmuştur. Elbette arkadaşlar, çünkü göçebe toplumlar kalıcı eserler bırakamıyordu zaten ve sürekli bir yerden bir yere göç ettikleri için coğrafi olarak bölgeleri de tam olarak bilinemiyor ve Türk kültürünün devamlılığının sağlanması açısından e, sözlü kültür yerine yazılı kültürün benimsenmesi, yerleşik hayata geçilmesi oldukça önemli olmuştur. Türkler din değişikliği sonucunda zorluklar yaşamıştır. Hayır arkadaşlar, böyle bir durumdan bahsedilmiyor. Zaten din olarak yani gök tanrı inanışı benzerlik gösteriyordu İslamiyet'le. Bu yüzden cevabımız bir ve iki yani D şıkkı olacaktır.
Bu duruma aşağıdakilerden hangisi kanıt olarak gösterilemez? İlk Türk İslam devletlerinin egemenlik anlayışında İslamiyet öncesi Türk devletlerinin idare geleneği devam etmiştir. Peki arkadaşlar, ülkenin hükümdar ailesinin ortak malı sayılması bu duruma kanıt olur mu? Olur, çünkü aynı. İslamiyet'ten önce de aynıydı. Yönetme etkisinin Allah tarafından verildiğine inanılması İslamiyet'ten önce de ilahi kaynaklı olduğuna inanıyorlardı arkadaşlar. Kut anlayışı vardı. Şer'i hukukun uygulanması ise mümkün değil. Çünkü şer'i hukuk İslam kurallarıdır. Bu durum ancak İslamiyet'ten sonra ortaya çıkacak. Hükümdar çocuklarının yetiştirilmesine önem verilmesi, düzenli bir veraset anlayışının olmaması da yine arkadaşlar eski geleneklerle aynı. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. Türk İslam devletlerinde gelişmelerinden hangilerinin İslamiyet'in kabulüyle görülmeye başladığı söylenebilir? Hükümdarlığın halife tarafından onaylanması tabii ki İslamiyet'le birlikte arkadaşlar ortaya çıkacak bir durum. İslamiyet'ten önce böyle bir durum söz konusu değil. Ülkede halife adına hutbe okutulması tabii ki olur. Basılan paraların üzerinde halifenin isminin yazılması da yine elbette İslamiyet'in kabulüyle ortaya çıkabilecek bir durum. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır. Karahanlı Devleti ikiye ayrıldıktan sonra Doğu ve Batı kısımlarına son veren devletler aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Arkadaşlar Doğu kısmına son verecek olanlar Karahitaylar olacaktır. Batı kısmına ise Harzemşahlar son verecektir. Dolayısıyla şıklara baktığımızda E şıkkı bizim için doğru cevap olacaktır. Türk İslam devletlerinde görevlilerinden hangileri hukukun uygulayıcıları arasındadır? Emir-i Dat arkadaşlar özellikle örfi davalara bakar. Dolayısıyla tabii ki olur. Kadı ise e, adaletten sorumlu olan kişidir. Elbette hukukun uygulayıcıları arasında vardır. Müderris ise öğretmen arkadaşlar. Dolayısıyla olmaz. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olacaktır. Saray önünde, namaz vakitlerinde, savaşlarda ve törenlerde çalınan müziklere verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, e, genellikle askeri takımların, e, mızıka takımı gibi düşünebilirsiniz. Hükümdarın sarayı ya da otağı önünde davul vurarak icra ettiği bir müzik var. Biz buna nevbet diyoruz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. Karahanlı hükümdarı Bilge Kül Kadir Han ile Gazneli hükümdarı Alptekin'in ortak özellikleri olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar e, burada ortak özellik olarak sadece şunu söyleyebiliyoruz. Bilge Kül Kadir Han Karahanlı Devleti'nin kurucusudur. Alptekin ise Gazneli Devleti'nin kurucusudur. Dolayısıyla e, cevabımız tabii ki kurucu hükümdarlar olmaları, yani C şıkkı olacaktır.